Acımaz yoktur diyen bunu nasıl göremez? Tabi göremez. Bakamadı hiç. Kafasını çevirip o yere gömer. Böyle bir şarkıydı.
Ceza
Kim o?
Unuttum.
oğlum, ceza amına.
Ceza la ceza ya.
<laughs> Ceza amına.
Ananı avradını.
Salak. <laughs> Nasıl?
Lan amına.
Bana da hoş geldin desene.
Amına koyayım. Merhaba Kadir, hoş geldin.
Ha?
Merhaba Alican, hoş geldin.
Merhaba, hoş buldum.
Merhaba Kadir, hoş geldin.
Hoş buldum.
Merhaba Ramazan, hoş geldin.
Hoş buldum, merhabalar.
Şimdi sana bir mesaj atacağım. Hangisinin yapay zeka, hangisinin gerçek kişi tarafından yazıldığını bulmanı istiyorum.
Tabii ki. İki gerçek, bir yapay zeka. Net eminim.
Bir yapay zeka, iki sanatçı. Eminim ben bunu biliyorum. Neden biliyorum bilmiyorum ama.
Bir yapay zeka, iki gerçek. Unuttum ama. <laughs> O ikinci yani, ona hatırlıyorum ben sanki öyle bir şarkı ama.
Bir gerçek, iki yapay zeka. Ama keşke olmasaydı işte.
Bir yapay zeka, iki gerçek.
Peki bize ikinci şarkıyı söyler misin?
Alizade.
Hayır, şarkıyı bize söyler misin rap şeklinde?
<laughs>
Ya şimdi bu şarkıların ikisini de bilmiyorum hangisi yapay zekaysa bile yani onu bilmiyorum ama ikinci de kafiye uyumu çok iyi değil gibi, sanki böyle elle yazılmamış gibi, o yüzden bir demek istiyorum. Bir gerçek, iki yapay zeka.
Bir sanatçı, iki yapay zeka.
Bir gerçek, iki yapay zeka. Gözlerim karanlıkta, adımlarım her zaman doğru. Zihnimde bir labirent, yavaşça yol al, yolumun sonu belli değil. Tutunamadım, tutunamadım, ayağımda pranga, o da sana kalıntı. Aklına mı kazındı, benim ismim yazılı.
Sanatçıyı tahmin etmeni istiyorum.
Ya abi bilmiyorum dedim ya. <laughs> Bilmiyorum işte.
Senin Allah belanı verecek.
Bir yapay zeka, iki sanatçı. Üstümde taş, belimde makina, koşarım gece yolumda karanlık var. Sokakta sesim yankı, hedefim para, kural yok burada, hayat hep zararla.
En sevdiğim kahpe, pişirdim erkekleri tencerede. Namusumu unuttum mahallede. Bana kahpe dedin, ne oldu be?
Tamam.
Eyvallah. <laughs> Eyvallah.
Eyvallah. Şüpheli eyvallah. Oldu.